Silahlı saldırganlar adım adım yaklaştı. Her adımda kurşun yağdırdı. Hedeflerinde üç kişi vardı. İkisini yaraladı. Jandarma olay sonrası kaçan saldırganların tümünü yakaladı fakat bu saldırı niye düzenlendi şimdilik soru işareti. Çünkü saldırıya uğrayan kişiler ne saldırganları tanıyor ne de niye ateş açtıklarını biliyor.
İki saldırgan tabancayla tetiğe basa basa yaklaştı. Hedeflerinde üç kişi vardı, ikisini vurdular. Sapanca'da üç kişi bir bungalovda tatil yaptı. Tam ayrılık hazırlığındaydılar ki iki şüpheli kamera açısına girdi. Araca binmeye hazırlanan iki kişiye ateş ettiler. Saldırganlardan biri kaçmaya çalışan iki kişiyi takip etti. Diğeri ise otomobilin kapısını açıp içerideki kişiyi hedef aldı. Silahlı saldırganlar olay yerinden kaçtı. Saldırıya uğrayan gruptan iki kişi yaralıydı. Hastaneye kaldırılıp tedavi altına alındılar. Hedefteki üç kişi saldırganları tanımadıklarını iddia etti. JASAT ekipleri ise mağdurlar gibi saldırganların da İstanbul'dan gelmiş olma olasılığını değerlendirdi. otuz üç kameranın iki bin üç yüz yetmiş altı saatlik kaydı incelendi. Önce şüphelilerin kaçtığı bu beyaz araç tespit edildi, sonra da konumları. Gözaltına alınan dört şüphelinin saldırı sonrası İstanbul'a dönmeyip birkaç gün Sapanca'da saklandığı ortaya çıktı. İkisi adli kontrolle serbest kaldı, ikisi tutuklandı.